Neymar'a Ballon d'Or aldırmaya çalışıyoruz. Bakalım gelecek mi? El Hilal. Geldi galiba. Kazandı mı? O nasıl olmuyor ya? Bir daha bak. Yine deniyoruz. Al Real Madrid'e git. Paris'e git. El Nasır'a git. Al Arjantin. Bir de Puma'yı seçelim. Bence bu kazanır. Abi nasıl ya? Yani çok denedik olmuyor. Buradan gidelim. Abi Paris F S'ye git. El Hilal. Brezilya. Puma. Bence alır. Allah Allah. Son kez deniyorum. Dümdüz gideceğim. Abi bu, yani bu takımlarda da alması lazım ya Ballon d'Or'u. Ver artık. Aldı. Yok abi. Neymar demek ki harbiden hak etmemiş.